O zaman Müslümanların görevi nedir? Böyle insanları yetiştirmek. Böyle insanları yetiştiren kurumlara destek olmak. Onlara madden manen destek olmak. He? Yoksa ölünce anma töreni yapmak değil. He? Rize'de ben Resul Hoca'nın talebesiyim. Zaventik Mustafa'nın talebesiyim. Ahmet Eşref'in talebesiyim. Üçünde anma töreni oluyor. Üçünde anma töreninde bana söz veriyorlar. Hepsinde bunu söylüyorum. Adamlar hayattayken e, kapı kapı gezdiler, dilendiler talebe okutmak için. Destek olmadınız onlara. Şimdi e, ölen e, kör, badem gözlü, ölen kel, sırma saçlı olur. Ne büyük alim idi. Böyle etti, şöyle etti. Şu anda talebeleri elan ders okutuyor. Yardım ediyor musun? Elhamdülillah benim vas vasiyetim var. Talebelerimi yapmışım, sana da yapıyorum. Yusuf Hocam, ben de talebelerime vasiyetim var. Öldükten sonra bana anma töreni yaparsanız okuttuğum bütün ilmi haram ederim size ahirette. Amma mamma mamma yok. Amma mı yapmak istiyorsun? Okuttuğum ilmi git birini okut. Anmak budur abi. Bu nedir bu anmak? Hayattayken destek olmayacaksanız bu insanları yetiştirecek olan kurumlara, o zaman neye varsınız? Müslümanlar niye var o zaman? Niye var Müslümanlar? Hem hoca olsun, alim olsun ortalıkta istiyorsun, hem de alim yetiştiren adamlara kıt kanaat geçiniyorlar. Evine bakamıyor. Hanımını doktor, çocuğunu doktora getiremiyor. Sigortası yok. Bilmem ne. Kitap alamıyor. Hoca yetiştirsinler. E tamam yetiştirsinler. Nasıl yetiştirecekler? Olmaz arkadaşlar. Bu işin şeyi budur. Medreseden yetişir bu iş. Bu işin ustasının yanında kalarak, çırak olarak, kalfa olarak yetişerek yetişir. E bu insanlara siz destek olacaksınız yani. Nasıl destek olacaksın? Bir ev, en büyük destek, evladını vereceksin. Evlatlarından birini, ikisini diyeceksin ki işte az evvel o gün akşam Abdullah Hoca'nın anlattığı alimlerden biri benim evladım olsun. Veremiyorsan birinin evladının verilmesine vesile olacaksın. Ona destek olacaksın. Maddi olarak. Burs olarak destek olacaksınız. Kendi aliminizi yetiştireceksiniz. Alimin ölümü, alemin ölümüdür değil mi? Bunu duydunuz da. Her alim öldüğünde bunu herkes tweet atıyor. Alimin ölümü, alemin ölümüdür. Peki bunun zıttı mukabili nedir? Mukabili? Bir alim yetiştirmek, bir alem yetiştirmektir. O ki öldüğünde alem ölüyor, ihya edince de ne oluyor? Bir alem yetiştirmiş oluyor. O zaman alemler yetiştirin. Alimleri yetiştirerek.